İshakcan, hırsız nerede? Buldun mu hırsızı? Hırsızı buldun mu?
Hayır.
Bulamadın mı? O silahın mı senin? Tamam, silahını tut bakalım gel. Hırsızı bir arayalım. Silahını tut. Tut şöyle silahını. Hırsızı bir arayalım. Nerede hırsız? Acaba buraya girmiş olabilir mi? Çık şunun arkasına bir bak bakalım. Çık İshakcan.
Yok.
Var mı? Bakayım.
Yok.
Ha, burada yok. Başka nerede olabilir İshakcan?
Ay, aklıma bir şey geldi.
Ne?
Ya onu almış götürmüş.
Aa, hırsız almış götürürler mi? Götürmüşler mi?
<laughs>
Ay, ama hırsızı bizim bulmamız gerekiyordu. İller'in bulmaması gerekiyordu. Hırsızı bulmamız gerekiyor. Hadi gel bir hırsızı bulalım gel. Gel şu hırsızı bir bulalım. Peki şurada olabilir mi İshakcan? Peki şuraya saklanmış olabilir mi?
Aha.
Bakalım. Bakalım. Burada yok İshakcan. Nerede? Gel bakalım hırsızımıza. Hırsızımız nerede? Peki şu kapının arkasında olabilir mi? Kapının arkasına bak. Bak bakalım. Aa, burada yok. Peki hırsızımız nerede? Gel bakalım. Gel.
Oraya çıkmış.
Orada bakayım bakayım orada var mı? Aa, orada da yok. Hırsızımız nerede bizim? Bulmamız gerekiyor. Halının altına bak, belki halının altında olabilir. Kaldır halıyı bakalım. Aa, orada da yok. Hırsızı bulmamız gerekiyor. İller bulursa olmaz. Bizim bulmamız gerekiyor. Polis biziz. Hadi bakalım, ara bakalım. Başka nerede olabilir?